on dokuz Nisan Beraat Kandilinde Afrika'da kardeşlerimizle buluşuyoruz. Afrika coğrafyasının sahipsiz çocuklarına umut olmak, merhameti hiç tadamamış yetimlere uçurtma heyecanıyla mutluluğu tattırmak ve giysi hediye etmek, mazlum ve kimsesiz ihtiyaç sahibi binlerce ailelerin gönül sofralarına ortak olmak, gıda yardımı ve beraat iftarı gerçekleştirmek, adak, akika, şükür ve şifa kurbanlarınızı beraat gecesinde kestirmek, bir damla bir hisse ile su kuyusu açarak onların hayatlarını değiştirebilmek için haydi, gelin hep beraber mağfiret gecesinde kardeşlerimize sahip çıkalım. Bir iftar bedeli on beş lira, bir yetimi giydirmek yüz yirmi lira, bir gıda kolisi yüz yirmi lira, bir damla bir hisse yüz yetmiş beş lira, adak akika kurbanı altı yüz yetmiş beş lira. dört yüz kırk dört kırk dört kırk altı sıfır iki yüz on altı iki yüz yirmi dört iki iki yüz yirmi dört. Kardeş Eli İnsani Yardım Derneği iki bin altıdan beri insanlık için.